Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle en büyük takipçilerimden olan Bilge ablamın bana Sakarya'dan gönderdiği bir tane kargoyu açıyoruz. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, bu önemli değil. Bu arada sırada düşüyor böyle. O nedir? Biraz büyük bir şeymiş. Bundan diğer videolarımda yaptığım gibi paket şeyini atamayacağım. Görüyorsun.
Bastım.
Evet arkadaşlar, burada iki tane bu şekilde tuval var. Akrilik boyaları var. Ben bu arada öncelikle buradan ona çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde siyah, siyah bir paleti var. Bu şekilde fırçaları var. Uçları böyle. Yerinde böyle daha ince. Sizler için ben bir tanesini açtım. Video çok uzamasın diye videoyu durdurup açtım. Bu şekilde siyah bir paleti var. Yeşil, yeşil, mavi, siyah, sarı, beyaz ve kırmızı akrilik boyaları var. Bunları uzun bir süre kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü resim konusunda kendimi biraz daha geliştirmem lazım. Daha güzel böyle biraz daha büyüdüğüm zaman sizlerle birlikte bu tuvallerden birine bir resim yapacağız. Yine çok çok teşekkür ediyorum. Şuradan şöyle açıp hatta gösterebilirim. Çıkmaya pek niyeti yok sanırım. Onları oradan daha sonra almamız gerekiyor.
Bu şekilde güzel bir tuval göndermiş. Boyu benim için gayet uygun. Ne büyük ne de küçük olduğunu düşünmüyorum. Bu bir. Bunu bu boyalardan ayırmama gerek yok. Onu resim çizdiğim zaman tabii ayırırım. İkisinden biri kaybolur maybolur falan. Bu şekilde ikisi de birbirine bağlı oluyor. Bu şekilde siyah bir paleti var. Bu şekilde yine yeşil, mavi, siyah, sarı, beyaz ve kırmızı renkte akrilik boyaları var. Bu şekilde. Hepsini açıp göstermeme gerek yok. Bunlar da yine gösterdiğim gibi fırçaları. 7 numara ve 3 numara. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın ve yine buradan Bilge ablama çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Hoşça kalın.